Balıkesir'de bulunan sandıkların açılması sırasında gelen sonuçları değerlendiren C H P İl Başkanı Sıtkı Gider, Balıkesir olarak aldıkları oy oranından memnuniyetini dile getirerek şu değerlendirmelerde bulundu.
Şu anda üç milletvekiline ulaştık ve iki bin yedi seçimlerine göre de yüzde on civarında oyumuzu arttırmış olduk. Valla onların üç yüz altmış yedi ile bazı şeyleri yapmak istiyorlardı. Fakat, e, şu anda üç yüz otuzla başladıklarında milletvekiline üç yüz yirmi üçe kadar düştü. Yani e, seyret, televizyonda gördüğümüz kadarıyla.
üç yüz yirmi olursa o zaman e, anayasayı değiştirme şeyi olmayacak değil mi?
Evet, üç yüz yirmi mesela bunun yanına alabileceği bir, e, bağımsızlar var.
Çok görüntü öyle.
Bağımsızlar da otuzun üzerine çıkmayacak herhalde. otuz civarında görünüyor. yirmi sekizde otuz civarında bağımsız, e, milletvekili meclise girecek. E biz de, e, herhalde yüz kırk tane oluruz.
C H P üçüncü sıra milletvekili adayı Haluk Ahmet Gümüş de seçim sonuçları ve C H P'nin Balıkesir'den üç milletvekili çıkartması ile ilgili şunları söyledi.
Yüzde otuz üç bandı tabii bir ilerleme Balıkesir için daha önceki genel seçimlere göre. Ben yüzde otuz yedilere kadar yükselebilir diye bekliyordum ama yüzde otuz üç de açıkçası yüzde otuz üç yüzde otuz yedi bandında değişir diyordum. Bu bir benim için gözlemdi. E, hayvancılık ve e, süt ve tarım kesimindeki politikaların etkilerinin daha da önümüzdeki yıllarda ağır şekilde göstermesiyle, görülmesiyle e, ortaya çıkacaktır bu gerileme. Bence A K P'de önümüzdeki dönemde mühim gerilemeler yaşanacak.
Gümüş, meclise gitmesi durumunda ilk ne yapacaksınız sorusuna da şu yanıtı verdi.
Öncelikle süt, hayvan ve tarımda yaşanan ağır bir durum var Balıkesir'de. E, bu konuyu gündeme taşımak istiyorum.